Bugün babamla beraber kaçak güvercin yakalamaya gidiyoruz. Bisikletle gitmeye karar verdim. Çünkü yorulmuştum bayağı balık tutarken. Çok şeydi. Balıklar ağır değildi de yine de çok kolum ağrıdı. Çünkü aşağıda tutuyordum oltayı bir de balıklar küçük küçük diye. Hatta bir tanesi sürekli köşeye sürüklüyordu. Ben de bir daha köşeye sürüklerse balığın her yerini kesecektim artık. Sürekli o tarafa sürüklüyor. Ben de sinirleniyorum balığa.
Hadi bakalım. Şimdi kaçak videosuna gidiyoruz arkadaşlar. Bir yerden telefon geldi. Kaçak bir güvercin varmış. Yakalayabileceğiz mi bakalım. Hadi görüşmek üzere.
Artık
Evet arkadaşlar, Ertuğrul benden önce gitti. Hemen yabani orada keşfini yapmış. Şimdi ben de yanına doğru gidiyorum.
yok.
Nerede, orada mı?
Bak sadece yabani var.
Tamam. Sarı mı?
Hayır. Gri yabani.
Tamam gel.
Yok ki bir şey.
Ha, bir tane yabani var. O Ertuğrul. Burada burada işte, bak bak ağaçta.
Kül.
Beyazlara bak.
Nerede?
İşte.
Of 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 of.
İki tane burada şey var. Yabancı var bak.
Of, şu beyaza bak.
Yabanilerin arasına konmuşlar oraya. Üç tane kırmızı var.
Var ya baba, boncukluysa o beyaz var ya, ben onu bırakmam.
Evet arkadaşlar, ağaca konmuşlar. Bakın burada bir tane beyaz var. Bir tane üstte var. Bir de kırmızı var arkadaşlar. Üç tane yabancı var. Bakalım şimdi yakalayabileceğiz mi? Gel Ertuğrul. Bizim ördekler de bekliyor. Birazdan ekmek atacağız. Hepsi gelecek arkadaşlar, bakalım. Evet, burada da bir tane yabani var.
Bisikletim bak.
Ertuğrul sen at istersen. Ertuğrul da benden önce geldi arkadaşlar. Keşfini yaptı. Bisikletle geldi. Al bakayım. Evet şimdi arkadaşlar bakalım gelecek mi? İki tane yabancı var içinde. Al. Ertuğrul şimdi kaçak yakalama pozisyonunu alıyor. Başlığı gözlüğü çıkarttı, ekmeği <laughs> alıyor. Bakayım hadi. Şuraya ortaya doğru şey yap. Bakayım gelecekler mi oğlum? Bence açlardır bugün. Rüzgar var bugün. Arkadaşlar Hollanda'da gene rüzgar var. Soğuk hava var arkadaşlar.
Bunları küçük küçük doğrayıp
Gerçekten hava çok soğuk.
top top yapıp atacağım. Yabani hepsi.
Rüzgar var, ağaçlardan falan da görülüyor zaten.
Ama biz balık tutarken daha fenadı. Balık videosunda.
Evet. Ya. Hadi biraz atalım bakayım gelecekler mi?
Köprünün altına. Böyle top top atacağım ben.
Tamam az bir şey atalım gelsinler bari.
Yabaniler gelirse onlar da gelir. Gel. Şu an gelen giden yok.
Gelecek halleri yok.
Toklar mı acaba? Martı geliyor bir tane. Bence toklar ama gelirler yavaş yavaş Ertuğrul. Bizden önce de birisi bir şeyler atmış buraya bak. Bak yemler var burada.
Lan burada kuşların tüyleri olmuş.
Hangisi?
Bak yerlere.
O normal ya, tüy mevsimi ya.
Evet.
Evet arkadaşlar, martı arkadaşlarını çağırıyor.
İnşallah biri eziyet çektirmemiştir de. Bak bak görüyor musun? Bak hepsi dolaştı. Çağırıyor.
Böyle insanlar burada geziyor arkadaşlar. Bu da bir ablamız.
Bana şey işte. Abi, evet.
Bir iki tane gelirse Ertuğrul onlar da gelir bence. Bence toklar, karınları tok ya.
Bu suya da atayım mı?
He?
Suya atayım mı? Sudaki martı.
Küçük martıya mı?
Aha.
Yok, oraya attık gelmediler. Evet arkadaşlar, bir tane burada göv var yabani.
Balıklara atayım. Ha balıklara vereceğim.
Oğlum belki geldi de gel bu tarafa gel. Bak güzel iki tane gelmiş aralarına.
Balığa vereceğim.
He?
Balığa.
Aralarına iki tane çok güzel gelmiş vallahi.
Bir tane şey var. Bizim aradığımız olabilir mi?
Bir tanesi aynalı.
O aynalıyı ben bıraktım ama.
Aynalı mı abracım bilmiyorum da ama çok güzel bir tanesi.
Aynalı ama ben onu yakalasak
Bence bunların karnı tok Ertuğrul. Bunlar bizden önce yem atanlar olmuş bak, gelenler olmuş buraya. Bak burada bir şey atmışlar bence bak. Bak.
taş.
Şeyden almışlar, hayır bu yem.
Ha, kanarya kanarya.
Kanarya yem bak. Dağıtmışlar bunları.
Sonra vermişler.
Bence karınları şu an tok.
Ama bilmem.
Ya
Akşam saatlerinde çekek videoyu.
ağaçtalar şu an ama belki gelirler. Biraz duralım bekleyelim ya. He? Biraz bekleyelim bakın belki gelirler.